<laughs> Merhaba, hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılının ilk günlerindeyiz. Ve tabii ki benim ne çizmem gerekiyordu bugünlerde? Bir yılbaşı parti girl çizmem gerekiyordu. Tabii ki sizler için bu yılbaşı parti girl'ü çizdim. Ama bunu ne zaman çizmem gerekiyordu? Ne zaman bu çam ağacıyla bu videoyu çekmem gerekiyordu? Aralığın son haftasında. Benim paşa gönlüm ne zaman isterse o zaman istediğim çizimi yayınladığım bir kanal olduğu için maalesef Ocak ayının ilk haftasında izleyeceksiniz. Bence hiç fena bir zamanlama değil. Çünkü daha önce yeni yıl için yaptığım takvim videosunu Mart ayında yayınladığımda olmuştu. Olsun. O güne kadar herkes hangi günde olduğunu, hangi tarihte olduğunu bilerek sağ salim gelebilmişti bence. O yüzden bir önemi yok. İsterseniz nasıl çizdiğime bakalım. <laughs> Bayıldım ben buna. Önce her zamanki gibi eskizimi yaparak başlıyorum. Karakterim kağıdın neresinde duracak, nasıl bir açıyla çizeceğim bunları belirliyorum. Daha sonra ikinci bir eskiz diyebileceğim aşamaya geçiyorum. Bunu ilkini temize çekmek gibi düşünebiliriz. Sonrasında da renklendirme aşamasına geçiyorum. Önce tenini boyuyorum ki daha sonra yüzünün detaylarını bu boyamanın üzerinden yapabileyim. Göz şeklini ve kirpiklerini belirginleştirdikten sonra yüzünün gölgede kalan göz çevresi, burun altı kısımlarına ten renginden biraz daha koyu bir renkle gölge yapıyorum. Kaşlarının önce şeklini belirleyerek tamamen boyuyorum. Daha sonra koyu bir renkle üzerine o kaş hissini, o dokuyu verebilmek için tel tel kaşları çiziyorum. Yüzüne biraz boyut kazandırabilmek için allık yapıyorum ama bu kızarıklığın sanki güneşten yandığı içinmiş gibi doğal durmasını istiyorum. Bunun için hafifçe burnunun üzerini de boyuyorum. Kirpiklerinin gölgesi gözlerinin üzerine düşeceği için hemen kirpiklerinin altına bir gölge yapıyorum. Bu da yine göze boyut kazandıran önemli bir detay. Yılbaşı makyajı olduğu için koyu bir göz makyajı yaptım ve tabii ki kırmızı ruj olacak. Toka mı olsun, fular mı bağlamış olsun biraz kararsız kaldım aslında. Ama sonra düz bir tokayı daha çok yakıştırdım. Saçlarında da birkaç ton denedim ama en çok pembeyi sevdim.
Saçının şeklini ve pembe rengini öne çıkarmak için farklı tonlarda dalgalar çiziyorum. Kenarlarda da uçuşan ve ışıktan parlayan saç tellerini yine saçın dokusunu vurgulayabilmek için çiziyorum. Yüz ve saçın detaylarını bitirdikten sonra kıyafetini boyamaya başlıyorum. Bu karakteri oluştururken yılbaşı gecesi kendi giydiğim kıyafetten, taktığım süsten ilham almıştım. Bluzu boyuyorum, kollarını, gölgelerini yapıyorum. E, vücudunun hangi kısmına kadar çizime dahil edeceğime karar verip göbeğini de boyuyorum. Yılbaşı konseptine uygun olacağını düşündüğüm için yılbaşı süsü şeklinde küpelerini de yaptıktan sonra boynuna takacağı süse geçiyorum. Sprey efektli bir fırça kullanarak formu belirledikten sonra o tel tel böyle kırpık kırpık dokuyu verebilmek için e, tek tek o detayları çiziyorum. Ve pırıltılar, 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 bir sürü ışıltı ve pırıltı ekliyorum ki bunun böyle e, yanar döner parıl parıl bir süs olduğu daha da anlaşılsın. Çünkü en başta sanki peluştan, tüyden bir süsmüş gibi görünüyordu. Halbuki böyle küçük küçük o parlak tellerden oluşan bir süs yapmak istiyorum. Onun anlaşılması için de bu şekilde parıltılar ekliyorum. Ve son olarak arka plana o parti havasını verebilecek ve biraz hareketlilik katacak renkli ışıkları ekliyorum. Çizimi umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten ben bu kadının yeni yılının kötü geçme ihtimali olduğuna hiç inanmıyorum. Umarım hepimizinki de harika geçer. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ne kadar güzel olmuş bu kız, eminim çok eğlenmiştir ama şöyle olsa daha çok eğlenebilirdi yazmak istediğiniz <laughs> şeyler varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Umarım yeni yılınız harika geçer. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoppa! Merhaba, hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılının ilk yıllarındayız. Ne? <laughs> Yine sıcak. Ne çok yapacak şey var. Ama bu sefer sıcağı kapatabiliyorum. Ve benim tabii ki ne çizmem... Yerlerde süründüm be. Ay bu espri kulağa çok güzel geliyordu videoyu çekmeden önce. Ama beğenmedim. Galiba yapmayacağım. Esprisiz çekelim. Şöyle saçımı da toplayacaktım aslında onun gibi. Böyle. Daha güzel olabilirdi öyle. İsterseniz çizimi nasıl yapmışım ona bakalım. Hep böyle yapmak istiyorum. Böyle yürümek de çok eğlenceli. <laughs> Koridorda yürüyeyim bari biraz. Ocak ayının ilk haftasının ilk hafta sonundayız. <laughs>